Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben ÖCS. Uzun bir aranın ardından tekrardan kamera karşısında sizlerle birlikteyim. İnanın elime kamera almayı ve karşısına geçmeyi çok fazla özlemişim. Birbirinden güzel vlog içerikleri birlikte YouTube 4. sezona yavaş yavaş başlıyoruz ve bu ilk bölümümüz olacak. Ve ilk bölümümüzde 17 yaşındaki genç bir arkadaşımız Cem'in tasarlamış olduğu, kurmuş olduğu kaktüs evini ziyarete gidiyoruz.
Seyahat, vlog ve kişisel gelişim, eğlenceye. Bu kanaldan erişin, faydalı içerikleri bu kanalda izleyin. Abone olmayı sakın unutmayın derim.
Normalde bende kahvaltı kültürü yoktur. Böyle erken kalktığım zamanlarda genelde bir gevrek hazırlarım ve yanına da bir iki meyve yerim. Ki bende erken kalkma kültürü de yoktur. Böyle günlerde genelde gevrek yiyerek sabahtan bir şeyler atıştırırım. Alo.
Efendim kanka, aramış.
Günaydın. Uyanık mısın?
Günaydın. Uyanım ya.
Çıkalım mı hafiften?
Tamam.
Tamamdır. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar şu anda yoldayız. Kaktüs evine doğru ilerliyoruz. Birazdan varmış olacağız büyük ihtimal. Ancak ondan öncesinde ben sizi biriyle tanıştırmak istiyorum. Bundan sonra ekibimize dahil olan yeni bir ekipman var. Şu anda ondayım. Görmüş olduğunuz gibi DJI Osmo Pocket. Şöyle sizlere göstereyim. Bundan sonra DJI Osmo Pocket'ta maceralarımızda bizimle birlikte olacak. Ya şimdi DJI'yi niye aldım derseniz bunun şeyi var. Mesela bu büyük kamerayı üstünde mikrofon, altına tripod vesaire. Onu da şöyle göstereyim. Çektiğim zaman şey olabiliyor. Nedir onun ismi? Taşıması vesaire, bir yerlere götürmesi. Özellikle seyahat ederken çok sıkıntı oluyor. Ancak bu Osmo'yu atıyorsun cebine. Ondan sonrası da fazla zaten sorun olmuyor, problem olmuyor. Bu sebeple ikisini de şöyle size göstereyim. Kullanıyorum. Dur dur.
Gel be, gel.
<laughs> Oğlum tasması yetmiyor diye hesaplamıştım ben onu. Biz şimdi Cem'in yanına geldik. Cem nasılsın öncelikle?
İyi abi, sen nasılsın?
Ben deyim, sağ olasın. Şimdi biraz içeriği görelim. Ondan sonra içeride daha fazla konuşuruz. Gelin hep birlikte bir içeriye girelim.
İyi.
Burada Cem çok güzel bir ambiyans yaratmış kendisine. Kaktüslerle vesaire, köpeği var, ördeği var. Güzel bir yer yaratmış. Ve ben şimdi Cem sana buranın hikayesini soracağım. Yani bu olay nereden başladı, bu işlere nereden bulaştın, bunları nereden buldun, nasıl bir yolculuğu var sen bize bir anlat.
Tamam. Şöyle, yengem peyzaj mimarı. Doğum günümde bir tane sukulent geldi. Onu araştırırken akrabalarını bulduk. Onu aldım, bunu aldım. İlk başta balkondaydık. Az bir ufak balkondaydım. Sonra öbür balkona geçtik daha büyük diye. Oraya da sığmayınca aşağı evin arkasına indik. Son bir senedir de buradayız. Burada üretim ve satış yapıyorum.
Yani aslında küçük bir şeyle başlamış.
Evet.
Ondan sonra yavaş yavaş sen ilgilendikçe, araştırdıkça daha da merak salmışsın. Merak saldıkça da daha da böyle büyütmüşsün. Birbirine farklı çeşitte bizlere bir şeyler sunmuşsun burada.
Evet. Evet. İlk başta ufak bir bitkiydi. Onu araştırdık. Başka türlerini buldum aynı bitkinin. Onu aldım. Onu araştırırken diğer akrabalarını bulduk derken bu kadar oldu.
Kaktüslerin falan bunların vesaire bakımı falan zor mu? Yani nasıl?
Bakımı kolay olarak geçiyor. Aslında kolay.
Kolay.
Yani bol güneş görmeleri gerekiyor. Gölgede olan bir bitki değil. Yani normal salon bitkileri gibi bir bitki değil.
Gölgede olabilir.
Bol güneş görüyorlar ve az da su seviyorlar.
I remember laughing and playing games. I could always tell you what I want to say. Baby, did you feel the same? I remember laughing and playing games. When you came and took a seat right next to me, ice was running through my veins. And then you looked at me when I fell down. You picked me up.
Şimdi Cem bize birazcık kaktüslerin cinsinden vesaire türünden bahsedecek. Bakalım burada Cem'in beslediği neler var? Hep birlikte bir görelim.
Burada Euphorbia olarak bilinen ahtapot bitkisi var. Burada Opuntia'lardan bir akraba beyin kaktüsümüz var. Şurada yine bir Opuntia'lardan Opuntia microdays var. Çok dikenli ve çok hızlı büyüyen bir tür. Burada Shrek kulağı var. Crassula ailesinden. Burada yine bir Euphorbia var. Burada bir Opuntia ailesi var. Bunlar sürekli üretiminden de bahsedebiliriz birazdan. Burada Haworthia'lar var. Şurada Euphorbia milli.
Yani çeşit çeşit hemen hemen çok farklı farklı cinste kaktüsler burada besliyorsun aslında Cem.
Evet, aynen öyle.
Cem bu kaktüslerin üretimini vesaire de gerçekleştiriyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bunları kestikten sonra gerekli kurutma vesaire işlemlerini yaptıktan sonra üretimini gerçekleştiriyor. Şimdi ben ondan rica ettim. Sizin için bir kere daha böyle üretimini nasıl yaptığını görelim istedim. Cem şu anda bu sukulentin nasıl üretimini bize göstereceğiz. Sen de izle.
Şöyle, zaten bunlar dallı oluyor. Bunu buradan kesiyoruz.
Şimdi bu açılan yaranın iyice kuruması gerekiyor normalde. Bunu bir iki gün gölge ve serin bir yerde bekletip ardından dikmemiz gerekiyor. Ama ben burada size göstermek için hemen dikeceğim. Buradan biraz toprak alıyorum. Ve sadece köklünün bir bölümü toprağa değse yeterli. Bu serada sıcak ve sıcak bir ortam olduğu sürece bir iki gün içerisinde köklenecektir.
Aslında Cem şey olarak da basit bir işlem aslında.
Evet, basit.
Yani keseceksin, kurutmaları vesaire yaptıktan, gerekli toprak saksıyı ayarladıktan sonra üretimini de gerçekleştirebiliyoruz.
Evet, kurutma. Kolay bir şey. Evet.
Cem'in kaktüs evinden şu an görmüş olduğunuz bu kaktüsü de aranızdan bir kişiye hediye etmeye karar verdik. Bu videoyu paylaştığım gün Instagram hesabımdan bir post paylaşacağım. Ve o postun açıklama kısmındaki gerekli uygulamaları yaparsanız bu kaktüsü de size hediye edeceğiz. Cem bu arada kendi sayfasında vesaire de çekilişler yapıyor. Onun sayfasında o postun açıklamasını ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Cem, bu güzel mekanda bizi ağırladığın için, benimle iletişime geçtiğin için vesaire çok teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ederim.
Buraları gösterebilme imkanı bulduk. Birbirinden güzel çeşitler var. Sen de çok güzel bir uğraş edinmişsin. Yani bu yüzden de gerçekten seni tebrik ediyorum. Kaç yıldır uğraşıyorsun, küçüklüğünden beri araştırıyorsun. Bazı arkadaşlarımıza bile belki de bu işe girmelerine bir vesile de olmuş olabilirsin.
İnşallah.
Seni de tebrik ediyorum. Bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. 4. sezonda böyle birbirinden farklı vlog içeriklerle birlikte sizlerle olacağız. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Let's go!